Merhaba arkadaşlar, New York'tan herkese selamlar. Bugün okul gezimizin son durağı New York'tayız. Özer Bey, New York'ta Central Park'a gelmiş bulunuyoruz değil mi?
Aynen. Şu sağ tarafımız hemen Central Park şu anda.
Evet. Evet.
Kaplan'a doğru gidiyoruz. Kaplan Central Park'ın çok yakınında. Yani Central Park zaten Manhattan. Yani New York'un Manhattan dediğimiz gibi, herkesin bildiği gibi e, merkezi, New York City'nin merkezi, gökdelenlerin merkezi.
New York City.
Yaklaştık, az kaldı. Daha farklı okullarda gezecektik. Fakat kasırgadan dolayı gezemedik. Okullar kapandı. Bizim de farklı yerlerde görüşmelerimiz olduğu için sizin için Kaplan'ı gezebiliyoruz.
Exit the traffic circle at the third exit onto Broadway.
Kaplan'da bir öğrencimiz var değil mi Harun? Neydi ismi?
Evet, Hakan var. Hakan'ı ziyaret edeceğiz. Kendisi şu an okulda derste. İlk ağızdan Kaplan'daki e, tecrübelerini, bir çok olmadı geleli açıkçası ama tabii ilk izlenimlerini almak da çok önem arz ediyor.
Tabii.
İlk izlenimlerini Hakan'ı da alacağız. Hemen yayalara yol veriyorum.
Bir insanın New York'ta olduğunu nereden anlarsınız Harun Bey?
Yayalara yol verme konusu güzel bir örnek olmaz ya.
Ya.
Nereden anlarız New York'ta olduğumuzu?
Ha. Bir insanın New York'ta olduğunu hep yukarı baktığından dolayı anlarsın. Gökdelenlerden dolayı. Bir insan böyle bulunduğu bölgede böyle yukarılara doğru bakıyorsa bilin ki o insan nerededir?
Dubai'dedir.
New York'tadır.
Ya tabii de şeyi çok anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Yani buradaki sosyal imkanlar neler falan, New York City'desiniz yani. Burada bütün imkanlara çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda metro ağının da, transportation'ın da en çok e, gelişmiş olduğu şehirlerden bir tanesi New York. Evet, sonunda Kaplan'ı bulabildik arkadaşlar. Şöyle bir etrafı gösterelim istiyorsan nasıl bir yerde. Evet, asansöre bindik. Gayet güzel, şık bir bina. Bayağı şık bir bina. Evet, Hakan'la beraberiz arkadaşlar. Hakan'ı sonunda ziyaret edebildik. Uzun uğraşlar sonunda. E, otopark sıkıntısı, trafik sıkıntısı, normal New York'un sıkıntıları. Fakat New York çok güzel bir şehir arkadaşlar. İstanbul gibi trafiği var ama İstanbul nasıl güzelse New York o kadar güzel. Ne kadar oldu geleli Hakan?
Benim e, iki haftadır buradayım ama okulun başlayalı bir hafta oldu.
Bir süreci anlat bakalım. Yani en başından kayıt aşaması, vize aşaması, gerçekten bir kısa bir özet geçer.
Biraz. Benim daha önce bir arkadaşım sizinle birlikte bu yola baş koymuştu. Ben ilk önce sizi ondan duydum açıkçası.
Ben sana vereyim.
Daha sonrasında arkadaşım numara attı ve sizinle irtibata geçtim. Süreç bu şekilde başladı. İlk başta gerekli olan evrakları vesaire doldurduk. Süreç nasıl işlemesi gerekiyorsa önce evraklar, işte ön kayıt ücreti ya da işte D S formu için yatırılması gereken ücretler ya da doldurulması gereken evraklar vesaire.
Bunların hepsinde zaten siz yardımcı oldunuz bana açıkçası. Elime bir evrak alıp adam akıllı doldurmuşluğum olmadı bile. Daha sonrasında vize için bir randevu tarihi almamız gerekiyordu. İlk başta pandemiden ötürü biraz uzak bir randevu verdiler. Daha sonrasında siz onu sürekli takip ediyordunuz. Ben hatırlıyorum.
Her kere çektik yani.
Aynen. Sonrasında hani vize tarihinin ön alınmış oldu. Vizeye girdim. Ya insan ister istemez bir tık geriliyor, yalan yok. Ama daha sonrasında girdikten sonra o kendi benliğinle konuştuktan sonra öyle çok kasılacak bir durum yok. Sonuçta karşınızdaki insan da normal bir insan ve haliyle daha doğrusu sormak istediği bazı sorular var ve bunların
Türkçe mi gelişi görüşme, İngilizce mi? Soruyorlar.
Aynen öyle. Ya ben de başladım. Çok iyi bir İngilizcem olduğundan hani sadece o an karşımdakine baktım ve hani öyle have a good day diye girdim ve o şekilde. Bir yere kadar İngilizce götürebildim ama bir yerde iş durdu. Yani Türkçe'ye dönmek zorundayım ve Türkçe devam edebilirim dediğimde devam et, devam et dedi bana karşımdaki kişi. Bir buçuk dakika sür- sürmedi ve daha sonrasında onaylandı. üç dört gün içinde de pasaportum geldi. Ondan sonrası zaten artık sağlık sigortası vesaire. Aynen.
P C R testi, uçak bileti.
Aynen öyle.
İzlenim olarak ne düşünüyorsun? Kaplan'ın eğitimiyle alakalı, lokasyonuyla alakalı, buradaki sınıf ortamı, okul ortamı, buradaki havayı karşı tarafa biraz aktarmaya çalışalım.
Anladım. Şunu da söyleyebilirim. Okul konumuyla alakalı çok iyi bir konuda. Onu net söyleyeyim.
Aynen.
Central Park'a çok yakın bir yer. Çevresinde ünlü güzel kafelerin mesela olduğu bir yer. Konumla alakalı hiçbir problem yok. Şehirle ilgili bir şey söylemem gerekirse şehir İstanbul gibi. Ben İstanbul'da doğup büyüdüm. Kalabalık bir şehir, sürekli nabzı yüksek olan bir şey ama aynı zamanda da ama yapı olarak falan da böyle çok değişik bir şehir. Çünkü bir sokak geçtiğinizde nasıl diyeyim hani şehrin sonunu görür gibi sokağın sonunu görüyorsunuz falan. Okulla alakalı bir şey demem gerekiyorsa da okulda birkaç tane Türk yalan yok. Genelde hep İtalya'dan, Arjantin'den, Almanya'dan aklıma gelenler bunlar ama çok ülkeden öğrencinin geldiği bir yer. E, hocalar vesaire gerek yardım gerekse konuşmada da çok yardımcı olan kişiler. İlk başta bir sınava soktular seviyemi belirlemek için. Daha sonrasında da benim anlayabileceğim düzeyde çok hızlı konuşan birini anlamıyorsam daha yavaş konuşarak vesaire iletişim kurdular ve bu konuda da herhangi bir problem yaşamadım.
Nerede kalıyorsun?
Ben e, aile yanında kalıyorum şu anda.
Ne kadar buraya?
Yarım saat falan sürüyor trenle aşağı yukarı. Yalnız başınıza geliyorsunuz ve şehri tatmak istiyorsanız hani trenle seyahat etmek ya da şehrin arasında dolaşmak vesaire bu daha iyi olabiliyor.
Tabii.
Çünkü hem insanlarla iletişime geçebiliyorsun ki benim gibi İngilizcesi hani çok iyi olmayan birisi için bu güzel bir avantaj bence. İlk Türk gördüğümde ben şey dediler bana, İngilizce konuşacaksın, yapacak bir şey yok.
Ha, aynen.
<laughs> on beş yirmi dakika konuşabildik mesela, o bile bizim için bir pratik oldu falan. Okulla alakalı diyebileceğim şey güzel kalitede bir okul. Sisteminin çok iyi yürüdüğü bir okul. Çünkü burada sel vardı, bayağı yağmur yağdı ve hemen mesela Zoom'a geçtik ve Zoom'dan bir ders yaptık.
Online.
O yüzden demek istediğim olay en ufak bir aksaklıkta bile onu hemen telafisini yapabiliyorlar.
Kızların hepsi aynı mı?
Ya sekiz ile on iki kişi arasında değişiyor. Ona alakalı çok dikkat ediliyor. Maske sürekli takmak zorundasınız.
Aynen. Türk arkadaşlar burada Hakan'ı dinlediler. Kaplan'ı anlatmaya çalıştık. Amerika'da dil eğitimi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Kaplan International aklımıza ilk gelen, bizim öğrencilerimizden hep böyle olumlu feedback aldığımız, fiyat performans açısından da şu an çok ön plana çıkan bir okul. İnşallah Advice aracılığıyla da sizi Kaplan New York'a Hakan yanına göndeririz. Şimdi biraz da biz okulu gezeceğiz. Gezelim, bir görüntüleyelim. Arkadaşlarımıza aktaralım. Hakan, sana teşekkür ederiz.
Ya ben teşekkür ederim.
Hakan'cığım. İnşallah güzel bir eğitim alırsın. Hedeflerine bir adım daha yaklaşmanda yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi Kaplan'ın New York Central Park şubesini size göstereceğiz arkadaşlar. Burada okulu, e, sınıfları, ortamı e, size göstermeye, aktarmaya çalışacağız. Burada büyük bir binada böyle rezidans gibi gökdelenlerin bir tanesinde e, gayet şık tarihi bir bina ve tarihi dokusu olan bir bina diyebilirim. Girişimiz bu şekilde. Girişte diğer okullarda olduğu gibi burada yine bir resepsiyon bölgesi var ve sınıflar var. Sınıfta şu an bir ders var. Hatta gösterebilir miyim? Bir isteğiniz, bir talebiniz varsa ilgili kişi kimse eğer buradan çok rahatlıkla bakabiliyorsunuz. İşte akademik direktör var, student service manager var, işte e, konaklama direktörü var. Yani burada e, ihtiyacınız olan kişiyi çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Burada bu tarz bir şey gözüme çarptı. Böyle e, öğrenciler e, maskelerini kendi ülkelerindeki böyle motiflerle süslendirmiş. Burada neresi var hemen bakalım. Kolombiya var, Kore var, Bolivya var, Rusya var, Gana var, Venezuela var, Japonya var, Almanya var, Kolombiya var. Bir de bir söyledim arkana buraya bir tane Türkiye böyle güzel bir şey yapsınlar bence, değil mi? Eksik kalmıştı. Burada da arkadaşlar Ağustos yirmi dokuzda bir ice cream müzesi varmış. Oraya gideceklermiş. Pazartesi günleri orientation oluyor zaten. otuz yaş üstü insanlar için bir lunch vermiş. Diğer öğrencilerle böyle biraz daha kaynaşabilmenizi e, sağlayan bir e, organizasyon, bir faaliyet. Burada da e, Wall Street'e gidiliyor. E, çarşamba günü, perşembe günü yine müze gezisi var. Ha, burada yiyecek yemeğe, yemek yemeye falan gidiyorlar herhalde. Yine gezi var. Burada da yine bir markete gidiliyor. Bu tarz aktiviteler her hafta değişiyor arkadaşlar. Her hafta var. Genelde sınıflar sekiz kişilik, on iki kişilik en fazla. Her sınıfın da kapısına girişindeki maksimum sayısı yazıyor. İleride bir kantin gibi bir yer var. Ama açıkçası arkadaşlar yani New York'un göbeğinde olduğunuz için öğrenciler çok o tarz yerleri, bu tarz yerleri çok kullanmıyorlar. Ders dışındaki vakitlerini biraz da etraftaki kafeler veya açık alanda veya Central Park'ta hemen dibinde o tarz yerlerde geçiriyorlar. Ben size yine göstermek istiyorum. Sınıf bulmaya çalıştık sizlere göstermek adına. Bulduk. Kaplan okullarındaki sınıflara çok benziyor. Burada e, ders gören öğrenci sayısı maksimum sekiz arkadaşlar. Diğer Kaplan'ın okullarının çoğunda da olduğu gibi akıllı bir tahtamız mevcut. Geniş pencereler, yüksek, biraz yüksek tavan diyebilirim. New York manzarasında e, dersinizi alıyorsunuz arkadaşlar.
Burada da bir bilgisayar odası var. Sınıfta işlenen dersler kadar arkadaşlar online'da yapmanız gereken ödevler söz konusu. O yüzden bu tarz e, sınıflar var. Burada gelip bilgisayarları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Burası da başka bir sınıf, burası da başka bir sınıf. Şimdi ikinci kattayız arkadaşlar. E, Kaplan New York şubesinin ikinci katındayız. Burada da resepsiyon var, sınıflar var, student lounge var. Aynı zamanda artı otuz yaş üzerindeki öğrenciler için oluşturulmuş alanlar da var. Yani burası çok fazla popüler olan bir okul olduğu için otuz yaş üzerinde de talep aldığı için yaş grubundaki insanların daha rahat sosyalleşebilmeleri adına, eğitimlerini daha verimli geçirebilmeleri adına böyle bir yol izlemiş. Şimdi ikinci katı gezelim. Şimdi hemen yine girişte arkadaşlar zaten maskesiz giremiyorsunuz. Gördüğünüz üzere e, ateş ölçer aleti ve burada da hand sanitizer, hand sanitizer'ı, hand sanitizer'ı, burada da dezenfektan arkadaşlar. Bu artı otuz lunch herhalde burası oluyor arkadaşlar. Yine burada da sınıflar var. Şimdi eğer otuz yaş üzerindeyseniz, İngilizce dil eğitimi almak istiyorsanız ve Amerika düşünüyorsanız New York Central Park Kaplan sizin için ideal bir okul diyebilirim. Burası da yine bir ortak alan. Ee, birinci katta da olduğu gibi burada da var arkadaşlar. Burada da artı otuz yaş grubunun bir haftalık sosyal aktivite planlaması var. Onların da farklı oluyor herhalde. Çünkü altta farklı vardı. Burada farklı şeyler var. Kaplan yine bir okulda izlediği kurallar var. Diyor ki kesinlikle zamanında geleceksiniz derse diyor. Sadece İngilizce konuşacaksınız diyor. Herkese saygılı olacaksınız. Sınıf, yani devamsızlık yapmayacaksınız. Dersinize katılacaksınız. Derslere gelirken mutlaka sadece kendinizi getirmeyeceksiniz. Aynı zamanda ödevlerinizi de yapacaksınız ve diğer ihtiyacınız olan materyalleri de beraberinde getireceksiniz. Telefonunuzu ders zamanında kullanmayacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Ona hocalar da çok kızıyorlar zaten. Kızmıyor da olabilirler. Bence kızmaları lazım ama bilmiyorum. Ee, bir şey anlamadıysan mutlaka sormanı istiyorlar. Bunu kural olarak e, lanse ediyorlar öğrencilere. Akademik çalışmanda, ödevlerinde falan biraz dürüst olmanı istiyorlar. Ben doldurdum, ödevi yaptım, getirdim tarzı bir şey yok. Bunlar da böyle Kaplan'ın daha iyi bir eğitim alabilmeleri için izlemiş olduğu, e, koymuş olduğu kurallar diyebiliriz. Evet, Hakan'la buluşmaya geldik. Hakan geldi.
Abi ne haber?
Aha.
Merhaba. <laughs>
Nasıldı ders?
Ders iyiydi ya. Güzel geçti.
Şimdi dersi as dedik, asmadı ya.